Dünya Hollywood için kapışıyor, ödüller için kapışıyor, savaşlar çıkıyor, haberiniz yok. Diyorsun CHP, MHP, ne CHP'si MHP'si? Aç şurada kameraları da oynayalım Hollywood filmi. Koy şuraya 500 katrilyon tona ya. Savaş çıkınca kaçar mı? Sen Hollywood filmi çevrilirken tüm il birbirine ateş ettiğinde kaçacak mısın? Bir kız için ölmesini biliyorsun parfümcüdeki için. Değil mi? Ama vatan millet ulan diyor kaçarım ulan diyor, vatanı milleti satarım. Ferrari için satarım diyorsun. Ben tanımıyor muyum 70 milyon insanı? Bu paradır, anlıyor musun? İnsanı tanımaya gerek yok. Parayı konuşturdun mu insanlar konuşur zaten. Ankara'yı geç, her yer Ankara. Bak mikrofonu bırakır burada 500 katrilyon ton dolar, hemen kıyafetini burada değişecek. Hemen başrol oynayacağız. Oscar'a oynuyoruz. Oynar mısın oynamaz mısın? Diyecek abi paraşütle atlıyorsun. Patlayıcı maddeler var, tırın üstünden atlayacaksın uçarken. Göğsünle kafesleyeceksin aksiyon, patlamayı falan. Size ne lan diyeceksin, yaparsın. Kızlar mızlar ama diyecek. 10 milyon kız. Ötekiler tamam zaten aldın. Cüneyt Arkın'ı da geçti, Kemal Sunal'ı da, Brad Pitt'i de geçtin. Budur yani. Bir de askeri üniversite, askeri lise, bir de paşa kimliği sana.
Ankara ayağını denk alsın mı abi?
Ankara ayağını denk atmazsa Kıbrıs'a kaptıracak. Aldığı hazineyi 250 trilyondan başlayacak, 25 trilyon liraya kadar düşer. Adam başı 25 trilyon lirada borçlu çıkar. İmzaları doğru düzgün ileyecek, atmasını bilsin, almasını bilsin, saklamasını, iletmesini, faks kullanmasını, her şeyi doğru düzgün yapmasını, bunu başaramazsa devleti milleti anahtarıyla zaten teslim etmek zorunda. UEFA, FIFA'ya baktığın zaman kredi ülke. Ezer. Dünyayı da ezer. Sağdan sola, soldan sağa dönmeyi bilmedikten sonra alfabeyi ortalayamazsın, elifi falan, öyle bir durum yok yani. Arapçayı çözdüm demekle Arapçayı konuşuyor, bilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Suriye'den herkes konuşamaz yani. Suudi Arabistan'a, Libya'ya, Lübnan'a böyle bir şey yok. Abi Amerikan President'ın da öğrettiği aynı, İsrail'in de öğrettiği aynı, Suudi Arabistan'da, Avustralya'nın da öğrettiği aynı şeyler. Bir lehçe farkı var. Herkes zengin, herkesin durumu tüm dünyada iyi.
Sen şu an Ankara hakkında ne düşünüyorsun? Genelkurmay.
Ankara değil tüm dünyadaki başkentler hakkında düşüncem, şikeye gitmeyin. Şikeye ikinci kez tekerrüre mükerrür. Cumukla uğraşmayın. Sağlı sollu cumuğun yan tarafına left right yapıp da iyileyecek 27'ye düşmeyin. İnç, bermuda, ölçüm, çapa dediğimiz bu deniz çapası 0.27'yi vurur. Çapa yere kadar Bermuda'da inmeye kalkar, kötü olur. Bir şey olmaz. Adam gibi konuşsa bir şey olmaz. Yardımcı olur musun diye. Ona da tenezzül etmiyor. Sonuna kadar bekliyor, çapayla geliyorlar kafasına vurmaya. Öldürecekler sonunda. Olacağı o. Denkti çünkü abi 136 37'de ayağına denk, 247'de kafaya denk. Ben bunu öğretmedim de niye diploma verdim kendisine? 135 televizyona birden konuşayım ben. Ve kaçacak değilim, rektörleriyim, ayıptır yaptıkları. Fiş faturasını, manifestosunu keseyim, yollayayım. Hangisinin değil ki? Amirallerinde, orgenerallerinde, Kıbrıs meselesi abi vallahi hazine açıldığında anlaşırız. 99 yılında ben anahtar teslimi yapayım. 250 trilyon liraya vereyim, alabilecek mi? Güveniyor mu kendine? İleyecek dönmeyi. Oraya ülkeri soktuğun zaman, nesneyi soktuğun zaman, sıfıra çıkamadığın zaman orada kalacak ürün. Gemiden zor atacaksın kendini buraya. Budur yani. Ayağını gemiye memiye sıkıştırsın, Allah göstermesin. Bizi çağıracağım kurtaralım diye de yani ne zamana kadar kurtarayım? 136, 137'de ayağını kaptırırsan nereye kaçacaksın? Kesip alacaklar ayağını.
Biz ne yaparsak diriliş, ayağa kalkarız. Amerika'da, Avrupa'da, Arap devletleri de bize, bizim elimize ağzımıza bakar.
Bursa Tofaş var biliyorsun. Tofaş Fiat fabrikasına girip Ferrari de üretebiliriz. Tüm dünya peşimizden de gelir. Savaş da açabilir. Ferrari basit bir şey değil ki ileyecek. Sen 135 dilde dönüyorsun da arabayı Ferrari'ye çevirebiliyorsun da bırakmazlar peşini. Kimse kimseyi bırakmaz. Ha, bakalım savaş için mi yanaşıyor yoksa barış için mi yanaşıyor? Alışveriş için mi?
Savaş çıkacak mı? Savaş çıkarsa bizim pozisyonumuz ne olur?
Öyle bir şey olamaz ya. Öyle bir şey yapamaz da. Bak neon tabela kullanıyoruz. Savaş açamaz. Savaşa giremez. Dünyada terör var, mafya var. Yakalananlar arasında Türkiye de var. Bu açıklanmıyor ama var. Acı ama gerçek. Türk de var yani. Türkiye'li, Kıbrıslı, Ermenistanlı, Suriyeli, Bulgaristan, Yunan. Bu aile çevresi. Adam Amerikalı anlamaz. Adam Bulgaristan'dan çıkmış gelmiş terör. 10 senedir yaşıyor, teröre dönüştürmüş etrafını, çevresini, çarşıyı. Vuruyor. Amerika ne yapsın? Ya budur yani.
Illuminati'ye inanıyor musun abi?
Illuminati abi caçlı. Illuminati şimdi öyle bir şey, burada Tobacco Shop var. Sen bu Tobacco Shop'u 2030'larda 2040'larda bana neon tabelacı olarak gösterir. 2050'lerde de diyor sanki biz playing cards yapacağız bu işi, anlatabiliyor muyum? Uslubuyla yapacağız, kullanacağız, sağlı sollu adam gibi şikesiz. İnandırıcı da inandırıcı değil. Çünkü yarın öbür gün Amerika'da Türkiye'ye sığınabilir. Ayıp değil, anlatabiliyor muyum? Avustralya'da sığınabilir, Arap Emirlikleri'de sığınabilir, Rusya'da sığınabilir veya Türkiye Kıbrıs'a sığınabilir. Ama şu var, bak şu hazine olduğunda 100 trilyon liraya mal oluyor üniversite eğitimi. 10 haftalık 100 haftalık eğitimle adam diplomasi trafiğine girebiliyor. Sertifika şu internet.
Paşa kimliği alıyor ya. Ötekisi diyor ben 17 yıldır diyor üniversite okuyorum diyor. Rektörüm diyor. Nasıl? Anlatabiliyor muyum ne demek istiyor? Ben şu an Washington DC'de de konuşuyor olsam 450 milyon kişiye diyeceğim ilerleyecek, dönmeyi bilecek sıfırdan Cadde Park New Life dediğimiz konu şu caddeyi BİM'i takip ederek forumla tren istasyonu arası. Tren istasyonu arasını iyi dönebildin, dönebildin. Dükkanlarda da ürünleri dönebildin, dönebildin. Haftalık, aylık, yıllık. 3-17 yıl 8-6 bir günde bir atar. Attığı zaman tekstilde de üründe de iplik atar. Tek renk. Her bir dükkan bir iplik, bir renk demek. Bu kadar basittir yani. Adem'le Havva'dan beri çözülemeyen bir şey yok. Bu kadar zor. Üniversite bitiriyor deyip de üniversiteli ben üniversiteli değilim demek, hakir görmek önemli değil yani insanın kendisini.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.